Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf ikinci dönem birinci örnek yazılısı çözeceğiz. Yazılımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek senaryolarına uygun hazırlanmıştır. Bu senaryoda on soru bulunmaktadır. Her yazılının farklı senaryoya göre olabileceğini unutmayalım. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soruda asit ve bazlara ait özelliklerin verildiği tablonun doldurulması istenmiş. Asitlerin tadı ekşi, bazların tadı acıdır. Bunu asit olan limonun ekşi, baz olan sabunun tadının acı olmasından hatırlayabilirsiniz. Asitlerin pH değeri sıfır ile yedi arasında, bazların ise yedi ile on dört arasındadır. Asit ve bazların sulu çözeltileri elektrik akımını iletmektedir. Asitler sulu çözeltisine hidrojen iyonu yani H artı verirken bazlar hidroksit yani O H eksi iyonu verir. Asitler turnusol kağıdını kırmızıya, bazlar ise maviye çevirir. Bunu annem kızartır, babam morartır şeklinde kodlamıştık. Arkadaşlar sırada ikinci soru var. Bu deneyde kaplar özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmıştır. Yani verilen ısı miktarları eşittir. Sıcaklık değişiminin kütleye bağlı olduğunu göstermek için kütlenin değişmesi diğerlerinin sabit kalması gerekmektedir. Bunun için madde cinsinin aynı olduğu sadece kütlenin değiştiği iki ve dördüncü kap seçilmelidir. Sıcaklık değişiminin kütleye bağlı olduğunu göstermek için kullanılacak değişkenler sorulmuş. Deneyde bizim değiştirdiğimiz kütle bağımsız değişken olacaktır. Kütleye bağlı olarak değişen sıcaklık bağımlı değişken olacaktır. Kontrol edilen değişken de maddenin cinsi yani öz ısı olacaktır. Arkadaşlar sırada üçüncü soru var. Saf bir maddeye ait sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Bu grafiğe göre maddenin kaç defa hal değiştirdiği sorulmuş. Madde yetmiş ve yüz yirmi santigrat derecelerde iki defa hal değiştirmiştir. Madde ikinci dakikaya kadar katı, beş ve yedinci dakikalar arasında sıvı, dokuzuncu dakikadan sonra gaz halde bulunmaktadır. Maddenin erime sıcaklığı yetmiş, kaynama sıcaklığı da yüz yirmi santigrat derecedir. Arkadaşlar sırada dördüncü sorumuz var. Kimya endüstrisinin önemini açıklamamız istenmiş. Kimya endüstrisi bir ülkenin gelişmişliğini gösterir. Kimya endüstrisi tıp, tarım ve tekstil gibi birçok alanda kullanılan ham maddeleri üretir. Kimya endüstrisi sayesinde boya, deterjan, ilaç ve gübre gibi ürünler elde edilir, yazabilirsiniz. Arkadaşlar sırada basit makinelerle ilgili beşinci sorumuz var. Kaldıracın kuvvet kolu üç birimdir. Yük kolu da bir birimdir. Yük tam ortada bulunmaktadır. Bu nedenle bir birim almaktayız. Kuvvetin yönü değişmiştir. Biz kuvveti yukarıdan aşağıya uygularken yük de yukarıya doğru çıkmaktadır.
Kuvvet kazancı vardır. Kuvvet kolu uzun, yük kolu kısa olduğu için yükü daha az kuvvetle yukarı kaldırabiliriz. İkinci basit makinemiz hareketli makaradır. Hareketli makarada iki kat kuvvet kazancı olmaktadır. Kuvvetin yönü değişmemektedir. Çünkü biz kuvveti yukarı uygularken yük de yukarı doğru çıkmaktadır. Basit makinelerin kullanım amacı iş yapma kolaylığı sağlamaktır. Ancak yapılan iş değişmemektedir. Arkadaşlar, sırada yine basit makineler konusundan altıncı soru var. Şekildeki sistemde kullanılan basit makinelerin isimlerinin yazılması istenmiş. Çıkrık, sabit makara ve kaldıraç burada kullanılmıştır. Uygulanan F kuvvetini azaltmak için hangilerinin yapılması gerektiği sorulmuş. X uzunluğu, çıkrığın çevirdiğimiz kolu olmaktadır. Bunun artırılması uygulanan kuvveti azaltır. İp A noktasına bağlandığında kuvvet kolu uzadığı için uygulanan kuvvet de azalacaktır. Yük B noktasına koyulduğunda yük kolu uzadığı için uygulanan kuvvet artar. İp B noktasına bağlandığında kuvvet kolu azaldığı için uygulanan kuvvet de artacaktır. Şimdi de yedinci sorumuzu çözelim. Şekildeki besin zincirine göre canlılarla ilgili soruları cevaplandıracağız. Güneş ışığını kullanan K canlısı üreticidir. Yani bitki olabilir. Sadece bitkiyle beslenen canlı otçuldur. Bunlar da L ve M canlılarıdır. Hem etle hem de otla beslenen canlı hepçildir. N canlısı hepçil olur. Sadece etle beslenen P canlısı da etçildir. P canlısı artarsa P canlısının beslendiği N canlısı azalır. Arkadaşlar, sırada sekizinci sorumuz var. Fotosentez hızına etki eden faktörlerden bir tanesinin açıklanması istenmiş. Işık şiddeti, sıcaklık, ışığın rengi, su ve karbondioksit miktarı fotosenteze etki etmektedir. Bunlardan birini çizerek açıklayabilirsiniz. Işık miktarının fotosentez hızına etkisine şunları yazabilirsiniz. Işık miktarının artması fotosentezin hızını artırır. Ancak bir noktadan sonra ışık şiddetinin artması fotosentezi hızlandırmaz. Arkadaşlar, sırada dokuzuncu soru var. Şekilde verilen K ve L maddelerinin neler olduğu sorulmuş. Fotosentezde oluşan besin ve oksijendir. Bu nedenle K oksijendir. Solunumda oluşan karbondioksit ve sudur. L de karbondioksittir. İkinci soruda hangi fanusta bitkinin daha uzun süre yaşayacağı sorulmuş. Ortam şartları eşit, sadece birinci fanusta fare bulunmaktadır. Fare bitkiye karbondioksit verir, bitki de fareye oksijen vererek birlikte yaşayabilirler. Bu nedenle birinci düzenekte bitki uzun süre yaşar. Sırada onuncu ve sonuncu soru var. Su döngüsünü çizerek açıklanması istenmiş. Su döngüsünü anlatan bir çizim yapabilirsiniz. Açıklama olarak da şunları yazabilirsiniz. Suyun yeryüzünden buharlaşarak gökyüzüne çıkması, gökyüzündeki suyun yağışlarla yeryüzüne inmesi su döngüsüyle gerçekleşir. Bu sayede canlılar temiz ve içilebilir su elde etmektedir. Arkadaşlar, açık uçlu sorulardan oluşan sınavda başarılar dilerim. Konu tekrarı yapmanız ve farklı örnekleri çalışmanız sınavda başarınızı artıracaktır.
Video açıklamasına bıraktığım linke tıklayarak yazılıya ait soruların Word ve P D F dosyalarını cevaplarıyla birlikte ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.